yüz seksen lira.
Tanesi kazın.
Tabii ki tabii ki yüz seksen lira. Lezzeti tatmayan burada bu kadar sırayı beklemez.
Kars'tan getirilen kazlar dev kazanlarda pişirildi, suyuna da bulgur pilavı yapıldı. Bu doğal lezzet sonra da İstanbullulara dağıtıldı. Ama kaz etine ulaşmak öyle kolay değildi. Kaz sırası uzadıkça uzadı.
dört dört buçuk saattir bekliyoruz burada. İnşallah kalır bize de.
Kaz denince akla Kars gelir çünkü kaz en çok Kars'ta meşhurdur. Bu yüzden festival için Kars'tan tam bin beş yüz kaz getirildi ve on beş bin kişiye dağıtılıyor. Biz de şimdi bu kazın tadına bakalım. Kazın tadı nefis. Festivali İstanbul Küçükçekmece Belediyesi düzenledi. İlgi beklenenden yoğundu. Saatlerce bekleyenler bile vardı. En baştakiler şanslı çünkü birazdan kaz eti yiyebilecekler. Peki ya sıranın sonunda olanlar? Buradan bakınca sıranın sonunu görmek pek mümkün değil. Yaklaşık bir kilometre kaz kuyruğu var Halkalı'da. Daha önce kaz eti yedin mi?
Yok. Daha merak ediyoruz tabii abi.
Merak ediyor musun? Kimi meraktan, kimi de alıştığı bu yöresel lezzet için akın etti festivale. Karslı olan Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan da oradaydı. Kaz eti ikram etti hemşerilerine.
Soğuğa karşı kendini koruyabilmesi için adeta bir fermentasyon gerçekleştiriyor. Yağı dışına veriyor. Böyle de bir özelliği var.
Tattınız mı efendim? Nasıl lezzet?
Tatmamla hem de elimle yedim.
Çok bekledim ya.
Kaç saat beklediniz?
Ne bileyim, ondan beri bekliyorum daha.
Ondan beri.
He.
beş saattir bekliyorsunuz kaz için.
He. Abi çek.
Şey yoktu zaten.
Kaz
Lezzetli miydi?
çok lezzetli.
Afiyet olsun. İki saatte tükendi dört buçuk ton kaz eti. Şanslı olanlar doya doya yedi. Hem festivalin hem de güzel havanın tadını çıkardı.